35. Bab. Ya men huve fi ahdihi ve fi. Ey ahdinde vefalı olan! Beni ahdine güvenip emrettiğin şekilde sana kulluk yapan ahde vefalı bir kul eyle. Ya men huve fi vefaihi gavi. Ey vefasında kuvvetli olan! Vefandan şüpheye düşmekten beni uzak eyle. Söz verdiğim şeyleri yerine getirmemde beni muvaffak kıl ya Rabbi. Ya men huve fi kuvvetihi ali. Ey kuvvetinde üstün olan! Senden başkasını güçlü görüp onun uğruna sana kulluktan uzaklaşmama müsaade etme. Aklımı ve imanımı koru ya Rabbi. Ya men huve fi uluvihi garib. Ey yüceliğinde yakın olan! Yüceliğine rağmen bize yakın olma lütfundan dolayı sana hamd ederim. Beni kendine yakın kıldığın kullarından eyle ya Rabbi. Ya men huve fi kurbihi latif. Ey yakınlığında lütufkar olan! Beni sana yakınlaşma gayretinde olan, buna vesile olacak ameller işleyerek ömrünü geçiren kullarından eyle ya Rabbi. Ya men huve fi lütfihi şerif. Ey lütfunda şerefli olan! Bizi incitmeden ve nezih bir şekilde lütfettiğin tüm nimetler için sana hamd ederim. Beni şerefli ve nezih bir şekilde iltifat eden kullarından eyle. Buna vesile olacak ilim, kabiliyet ve imkanları lütfeyle ya Rabbi. Ya men huve fi şerefihi aziz. Ey şerefinde değerli olan! Beni şerefinin kıymetini bilip sana gereği gibi kulluk eden, kulluk etmekle şeref kazanan kullarından eyle. Ya men huve fi izzetihi azim. Ey değerliliğinde muhteşem olan! Beni muhteşem değerinin kıymetini bilip gereğince sana kulluk eden kullarından eyle ya Rabbi. Ya men huve fi azametihi mecid. Ey muhteşemliğinde saygın olan! Beni muhteşem saygınlığının farkında olup sana gereği gibi saygı gösteren kullarından eyle ya Rabbi. Ya men huve fi mecdihi hamid. Ey saygınlığında hamd edilmeye layık olan! Beni daima sana hamd eden ve nankörlük etmeyen kullarından eyle ya Rabbi. Subhaneke la ilahe illa entel emanul eman ecirna minen nar. Güvence verip himaye edecek senden başka ilah yoktur. Sen mükemmelsin. Seni tesbih ederim. Bizi ateşten ve ateş sebebi hallerden koru ya Rabbi.